Evet, herkese merhaba. on bin abone özel videomuza hoş geldiniz. Şurada gördüğünüz gibi çok güzel bir sayı var. Artık beş haneli sayılara ulaştık. Benim için gerçekten çok çok büyük bir başarı. Yani ben bu kadar olmasını beklemiyordum. Normalde kendi kendime ders anlatayım, öğreneyim, yüz kişi izlese kârdır amacıyla açtığım bir YouTube kanalı buralara gelmiş oldu. Şimdi normalde ben bu videoyu size dümdüz konuşup teşekkür etmek için çekeyim diye düşünmüştüm. Ama sonra dedim gelin beraber bu kanalın bir gittiği yollara bakalım. on bin abone olana kadar nerelerden geçmiş ona bakalım istiyorum. Şöyle en eski videolarımıza baktığımızda bakın iki yıl, iki buçuk yıl önce farmakoloji serisine başlamışız gibi gözüküyor. Ama aslında bundan daha da eskisi var. Ben normalde bundan da bu farmakoloji serisine başladığımdan da bir sene önce farklı bir seri yapıyordum. Şurada bakın benim bütün videolarımı görüyorsunuz. Normalde bakın farmakoloji serisine başlamam on yedi Haziran. Yani bu kanalın aslında başlangıcı on yedi Haziran gibi düşünebilirsiniz ama ondan önce benim haftalık attığım videolar vardı. Bu videolarda neydi? Kendi kendime bir şeyler öğreneyim, öğrendiğim şeyleri YouTube'a atayım şeklindeydi. Normalde bakın iki bin on sekiz yirmi dokuz Temmuz'da başlamışım. üç buçuk yıl önce ben YouTube'a videolar atmaya başlamışım. Şu an bu videolar liste dışı olduğu için aramalarda çıkmıyor ama izleyen bir şekilde kanalın içerisinden bulup izleyebilir. Kanalda oynatma listelerinde duruyor hala. Ve bunları ben haftalık atıyordum. Çok çok fazla aşırı izlenmiyordu. Gerçi fena da izlenmemiş bazıları ama ondan sonra bu bittikten sonra artık ben on yedi Haziran'da ilk asıl şu anda kanalın başlangıç noktası olarak düşündüğüm tarih olan on yedi Haziran'da asıl başlamışım bu YouTube'a ve toplamda iki buçuk senelik bir sürecin ardından gördüğünüz gibi on bin aboneye ulaşmışız. Bu farmakoloji serisini ben ilk başta kendim öğreneyim diye başlatmıştım. Hani isterseniz siz de izleyebilirsiniz, beraber öğrenelim diye. Bu beklediğimden çok çok daha fazla izlendi. Gördüğünüz gibi kırk bin izlenmiş neredeyse. O yüzden benim için çok değerli, güzel bir seri. Şu şekilde başlamışız bakın. Ben o zamana şu ankine göre çok daha zayıfmışım gördüğünüz gibi.
Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. E, yepyeni bir seriye başlıyoruz şu anda. Bu benim sürekli yapmak istediğim serilerden birisi.
Gördüğünüz gibi biraz daha böyle tekleyerek konuşuyorum ve biraz daha zayıfım. Küçüğüm o zamana göre, iki buçuk sene öncesi yani. Ve beklediğimden çok çok daha fazla güzel yorumlar geldi. Böyle bir başlangıç yapmış olduk. Ondan sonra yavaş yavaş devam etti. Arada bir Habitica serisi yaptık. Bu Habitica serisi de fena değildi. Normalde bu Habitica'yı kendim öğreneyim, kendi kendimi gaza getireyim diye yaptığım bir şeydi. Ama bir süre sonra Barış Özcan yanlış hatırlamıyorsam bununla alakalı bir video yaptıktan sonra benim videoda izlenmeye başladı. Bu da biraz şansa bağlıydı bir şey yani.
Mesela sigara içmek istemiyorum diyorsunuz. Her sigara içtiğinizde negatife tıklayacağınız bir şey yapabilirsiniz bu şekilde.
Böyle güzel bir şey yapmıştık. Sonra bakın iki yıl önce Eğlenceli Farmakoloji serisini başlatmışız gördüğünüz gibi.
Ancak günümüzde glokom tedavisi için kullanılan bu ilaca bizler Timo'nun da adını yaşatmak için Timolol diyoruz.
Ve bin aboneye ulaşmışız. Bakın bin aboneye ne zaman ulaşmışız? Hadi bakalım. bin aboneye yedi Ocak'ta altı ay sonra ulaşmışız aslında başladıktan ve beklediğimizden çok daha güzel, hızlı bir şekilde gitmiş ve bir çekiliş yapmışım. Normalde benim çekilişlerimi bilirsiniz, bilenleriniz vardır. Biraz böyle absürt, e, dalga geçme tarzında çekilişlerim var.
İlaç çekilişi, yani yoksunluk sendromu diye bir şey var arkadaşlar. Bu bizim bilmemiz gereken önemli bir şey. Bağımlılık yapıcı bir takım ilaçlar var.
Ama bu ciddi çekilişlerimden birisi olmuş. Bu şekilde böyle gitmiş. Bakın koronavirüsten bahsetmişiz. Bu koronavirüs videoları da bayağı izlendi. yirmi bin kadar izlenmişti yani. Koronavirüsün ilk çıktığı zamanlar bunları yapmıştık. Ve en son bakın yetmiş iki tane farmakoloji videosu yaptıktan sonra artık farmakolojiyi bitirmiş olduk. Benim için çok çok güzel oldu ve bundan sonra da bakın biraz daha kanalın şu anki haline dönüştü. Yani hem kişisel gelişim hem de bilimsel şeyleri anlattığım bir kanal haline dönüşmüş oldu. Şurada bir Minecraft videosu var. Bu benim aslında çok heves ettiğim bir şeydi ama şöyle anlatayım. Bakın şöyle bir bahçeye ben herkesin tek tek isimlerini yazıyordum. Şuradan da gösterebilirsiniz. Yorum yapan arkadaşların isimlerini buraya yazıyordum. Ancak bu save'i yanlışlıkla kaybettim. Sildim herhalde, emin değilim. Silindiği için şu anda bütün bu isimler gitmiş durumda. Yapacak bir şey yok. Böyle bir anı olarak kalmış oldu. Yani buradaki üç yüz kişiyi ben bu şekilde buraya yazmış oldum.
Kanalımızda her yorum yapan abone için bir heykel yapacağım. Çünkü sizler bu kanala değer veriyorsunuz.
Bir video olarak, bir anı olarak kalmış oldu. Bu da güzel bir videoydu aslında. Sonra arada eğlenceli farmakolojiler devam ederken bakın bir de ayrıntılı farmakoloji diye bir serimiz vardı. Bu da gerçekten bayağı güzel. Yani temel farmakolojiyi güzel bir şekilde anlatıyoruz. Ben bile bazen merak ettiğim, unuttuğum şeyler olduğu zaman kendi videomu izliyorum yani o derece.
Bu ikinci haberci gidiyor, enzimimize dokunuyor. Diyor ki dışarıdan böyle bir ligand geldi, böyle bir bir şeyler söyledi. Ben de sana iletiyorum diyor.
Arada bir sitemi açmıştım. Sonra tekrar bu site kapanmak durumunda kaldı. Ve bir yıl önce beş bin aboneye ulaşmışız. Bakın beş bin abonenin çekilişini yapmışım. Yine bir kitap çekilişi yapmışız gördüğünüz gibi. Ve bu ayrıntılı farmakolojiden sonra da artık kanalımızın normal hali, normal şu anki hali, işte daha çok bilimsel videolar ve kişisel gelişim hali gelmiş. Bu arada Fatesim diye benim en çok sevdiğim mükemmel bir serimiz var. Ne kadar az izlenmiş olsa da benim en sevdiğim serilerden birisi. Bir oyun yaptım kendime. Ve bu oyun aynı zamanda oynayana ve oynatana farmakolojiyi öğretiyor. Bu, bu şekilde güzel bir şeydi. Farmakoloji test simülasyonu diye merak edenler varsa izleyebilir. Gerçekten güzel bir seriydi kendisi.
Kolumun tam dirsek kısmıyla suya vuruyorum. Üst kısmına gelecek şekilde.
Ha.
O üst kısmına vurunca da bütün masa.
Oynarken aynı zamanda bir hani test oluyormuş gibi ve test olurken de Bazı zorlukları aşmaya çalışıyoruz. Oyunlaştırılmış bir farmakoloji sınavı gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle güzel bir seriydi kendisi. Ondan sonra zaten yakın zamana gelmiş bulunuyoruz. Arada bir Discord sunucusu açtık. Bu Discord sunucusuna da bekliyorum hepinizi. Bunda gerçekten çok çok güzel şeyler yapıyoruz. Çok çok güzel etkinliklerimiz oluyor. Burada nasıl gireceğimizi anlattım. Discord'da yaptığımız şeyleri hadi şöyle bir göstereyim ben size.
E, böyle olduğu zaman hem kendi tarafına yönelik e, belli takım bilgileri seçiyorsun ve onları kabulleniyorsun.
You realize that uh, you may know the place, but you are not sure of it. You may have to ask your friends about it.
Ben bunu çok değiştirdim zaten.
Dünyaya tepsi atan canavar.
<laughs> Baya bu nasıl çizdi acaba? <laughs>
O tepsi miydi?
Tepsiymiş.
Selfie yaparken telefonu dünyaya düşüren şeytan.
Aa, çok iyi.
Ay çok iyi.
Doğru.
Çok iyi.
Uh, things are interconnected with each other. Uh, we should actually uh, study the physics. So that's why, in order to understand ourselves, how we live, how we, uh, you know, be in this universe. Uh,
Ha, ortaya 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 ortaya.
Herkes ortaya gelsin.
Hile, hile gel, hile gel.
Çok güzel. Nerede? Knap nerede? Knap nerede öldü?
Bunları işte fırsata çevirmen lazım. Bak bir YouTube kanalı açacaksın. Sonra dört, dört senede on bin olacak.
Hacettepe'nin gerçek yüzü. Neden gelmemelisiniz? Değil mi?
Evet.
Yeni başlayacaklar.
Tutar ha, ben söyleyeyim, kesin kesin izlenir. Şu an iki yüz kişiden fazla kişiyiz ve sürekli bir etkinlik yapıyoruz. Kitapları okuyoruz, kitapları yorumluyoruz. İngilizce konuşma etkinliklerimiz var. Ondan sonra benim projelerim var. Projeleri beraber yürütüyoruz. Onlardan da bahsedeceğim. Bu şekilde bol bol güzel güzel etkinliklerimiz var. Zaten gördünüz onları. Ve artık son serilerimize Tebdili Mümessile ve Twitter tartışmalarını yaptığımız Fikrin için Teşekkürler serimize başladık. Bakalım bundan sonra böyle gideceğiz gibi gözüküyor. Bu on bin aboneye kadar gelene kadar yaşadığımız macera bu şekildeydi. Benim için gerçekten çok çok güzel bir şey oldu. Yani ilk başta yaptığım yetenek geliştirme serisini sayarsak üç buçuk senedir uğraştığım, sürekli video çektiğim bir dönem oldu benim için. Onu saymazsak da iki buçuk sene diyebiliriz. iki buçuk senedir farmakolojiyle ve bilimle alakalı sürekli içerik üretiyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Şu anda bu kanalda en çok üzerine durduğum ve asıl odak noktası olduğum iki tane projem var. Bu iki dev projem videomu izleyebilirsiniz. Bu projelerin olduğu video şu anda benim asıl odak noktam oldu. Bu şekilde ben hem Discord üzerinden hem YouTube üzerinden bunlar üzerine devam edeceğim ve bir ürün elde etmiş olacağız. Bunlardan da bahsettim. Bunların da videolarına bakarsınız artık. Gördüğünüz gibi kalitede bayağı artmış bu. Her ne kadar bu videoyu bu ışık ortamına çekmesem de gitgide kalitede artmış oldu. Yani size belki bu videodan alacağınız bir bilgi varsa o da şu olmalı. Başlarken ne kadar kötü olursa olsun başlangıcı yapın.
Yavaş yavaş o geliştiriyor. Yani şu arka plan, şu ortamı, şu işte kamera kalitesini edinene kadar ilk başta gayet kötü bir kamera kalitesi, kötü bir ses, kötü bir mikrofon vardı. Hatta ilk videomu belki bilenler biliyordur. Sesim böyle cızırtılı geliyor, kötü geliyor. Her ne kadar kırk bine yakın izlenmiş olsa da kötü bir video aslında. Ama siz bir değer katmaya çalışırsanız, bir şeyler üretmeye çalışırsanız onun zaten güzel tepkileri geliyor ve siz de yavaş yavaş uğraştıkça kaliteyi de ister istemez arttırıyorsunuz. O yüzden hani bu hale gelmek istiyorsanız ilk başta kendinizin başlaması, İlk başta kötü olarak başlamak gerekiyor. Mükemmelliyetçiliği bırakmak lazım. Çünkü iyi olmanın ilk adımı her zaman kötü olmaktır. Kötü olacaksınız ki ondan sonra iyi olmanız lazım. Direkt iyi olarak başlayamazsınız. Yavaş yavaş kendinizi geliştirirsiniz. Yani uçurumdan atlamanız lazım. Kanatlarınız sonra çıkacak. Böyle bir güzel bir mottom var benim için. Bir şeye başlamak istiyorsanız ona başlayın. Yavaş yavaş içeriğinde öğrenirsiniz. Eğer ben böyle yapmasaydım, bu üç buçuk yıl önce bu YouTube kanalı açmasaydım şu an hala acaba bir kanal mı açsak, kanal açsam ne kadar olur, geç mi kaldık düşünceleri kafamda dönüyor olacaktı. Onun yerine başlamayı tercih ettim ve şu anda bulunduğumuz noktadayız ve on bin aboneye ulaşmış durumdayız. Ben çok mutluyum. Sizlerle beraber olmaktan da, böyle bir kanal sahibi olmaktan da mutluyum. Umarım bu şekilde beraber gittiğimiz uzun sürelerimiz olur. Tamam, o zaman bu videoluk da bu kadar diyelim. Geç kalmış bir on bin abone teşekkür videosu olmuş oldu bu. Sizin de diyecekleriniz varsa kutlama mesajlarınız mesela yorumları alabilirim. Yorumlar şu bakımdan önemli. Hem beni motive ediyor yorumlarınız, güzel yorumlarınız. Hem de videoların daha çok öne çıkmasını sağladığı için daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz, işte sağa sola paylaşmanız o bakımdan YouTube algoritması açısından güzel oluyor. O yüzden bunu yaparsanız seviniriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.